Herkese merhaba dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bootcamp'e doğru hızlı bir iniş yaptık. Ve de çok güzel silahlar da bulduk. Bir hayli de kalabalık, bayağı kalabalık. Aşağı katında birkaç kişiden fazla insan var. Evet, eğer o pompalının bir mermisini yeseydim şu an ölü durumdaydım. Biraz şanslıydık. Dışarıdan gelen var. Bu arkadaşımız da bir red dot çıkar mı derken çıkmadığı için ben sevmiyorum çok fazla 2x. Solda birini gördüm. Killleri alacağım çünkü bizim kill çaldığımız gibi onlar da çalabiliyor. Biraz hızlı olacağım. Bayağı hızlı başladık. Bayağı kill çaldık bu arada. İçeride hala biri var. Acaba kill rekoru gelir mi? Bir hayli hızlıyız değil mi ama? Bence bayağı hızlıyız. Bootcamp temizliği yapıyoruz. Ama çok fazla kendimize güvenmemeliyiz. Burada biri vardı. Ölmüş o. Hayır, ölmemiş. Ölmemesi lazım. Hah. Buradaymış. O 6x bayağı iyi. Orada bir bomba var. 2x'in 2x diyorum ya. Şunu iki zırhı da alırsam bir hayli güzel durumdayız. Loot'umuz da gayet iyi. Bence riske atmamak için bir enerji basacağım. Çünkü 14 kill var ve hala bootcamp temiz değil. Yine de açıktan koşacağım. Biraz açık vermem gerekiyor.
Burada ayak sesi. Yakın fight yapacağım için scope'u çıkardım. Üst katında şu an. Aşağıya atladı. 6x'imizi takabiliriz. Orada bug'imiz de var. Bu gayet güzel haber. Çünkü hızlıca buradan çıkıp gidebilirim. 15 kill'le buraya elveda diyelim. Bence burada kimse kalmadı gibi bir şey. Görünürde kimse yok gibi. Devam. Evet, ateş sesi duydum orada. Hemen oraya gideceğim. Orada hatta iki kişiyi vurdu galiba arkadaş. Hala yukarıda da bir çatışma var. İki grup var. Burada, tam burada bir yerde olması lazım. Motormuş bu. Arkamda da var beyler, bayanlar. Ama ben buraya da gireceğim direkt. Yakın fight. Hemen atalım bunu. Gördüm onu. Killini çaldım onun. Bir kafa vurduk sadece. Hala birileri var. Bir hayli kalabalık. Ben one man squad girdim ama. Kayada. One man squad girdim ama full artı full solocu ya da duocu vardı yani. Hızlı hızlı hızlı. Ne kadar hızlı o kadar iyi. Buggy nerede? Buggy nerede? Buggy nerede? Buggy'yi kaybettim. Reis ya, buggy kaybedilir mi? İnsan aracını kaybeder mi ya? Bu kadar.
Bu kadar da olmaz. Vallahi kaybetmişim. Hızlıca araç bulup devam edeceğim. Belki kill rekoru falan gelir. Orada birini daha gördüm. Eve giriyor mu? Girmiyor. Ne yapıyor bu? Sağ sol kafa gösteriyordu ona. Orada araç var. Onu alabilirim. Şöyle yapıyordu bu bak. Şöyle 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 yapıyordu. Biz de o esnada vurduk dostumuzu. Kar 98'i varmış. İşin açıkçası onu göremiyorum. Oo, M24 Latam falan var yani. Yerde yatıyordu. Bunlar benimle niye inatlaştı ki bu kadar? Abi hala oradalar. Abi anlam veremediğim bir konudan dolayı adamlar benimle inatlaşıyor. Önümde yakın. Oo, yılana ölüyorduk neredeyse. Ölürdüm yani, 28 kill var. Ve 28 tane adam var hala. Ne oluyor? Oha! Kill rekorunun rekoru mu geliyor artık? Hala adamlar var burada, çatışıyorlar. Koş Cihan koş. Allah ne verdiyse koş Cihan. Gördüm onu. Yukarı çıkıyor. Hayır hayır hayır, kaçma. Hah. Onu da aldık, çok iyi. Bayağı iyi. 29 kill oldu lan, ne oluyor? Oha artık abi, yorumlara bir damlayalım mı ya? Bir yorumlara damlayalım. 40 kill mi alacağız? Ne yapacağız? Bu nedir? One man squad girdik. Bunlar kimle çatışıyordu acaba? Bundan bir şey almayacağım. Enerji fullleyelim. Abi korkuyorum da ya şimdi.
29 kill oldu. Şurada bir videoyu durduralım da kaydetsin değil mi ama? Bir saattir bu adamları vurmuyorum. Neden biliyor musunuz? Sırf video başlasın diye bir saattir videoyu kaydetmesini bekliyorum. Çok oyalandım. Çok oyalandım ama 32 kill oldu. 3 yeleği alacağım. 3 kırık da olsa daha iyidir. Paradise'ı da temizledik. İnanın, bakın inanın önümden var ya 2-3 defa geçtiler. Oraya pustum. Video kaydetmesini bekledim. Çünkü videoları parça parça kaydediyorum. 2 parçaya bölerek ya da 3 parçaya bölerek. Çünkü mobilden kayıt yaptığım için kaydetmiyor ve heyecanlıyım. 32 kill ve hala ve hala adam dolu. Abi bu sezonun rekorunu yine kırdım. 31'di. Yine kırdık. Bakalım. Araca bindiler. Araç geliyor. Drop'a gidiyor. Drop'la durdu. Buggy büyük ihtimalle iki kişiler sadece. Ama önemli değil yani, iki kişi de olsa. Bindiler, gitmeyin. Yukarıya aldılar. Yukarıdaki kayanın oradalar. Büyük ihtimalle pusu attılar oraya.
Thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly
Ya yere yatmadılarsa iyi. Geliyor biri.
In while you always yelling time out.
Buggy'ye geliyor.
With it, you were sitting, you were
Birini bayılttık. Hadi.
my business
Yerde yatan var. Adam üstüme atlayarak geliyordu. Helal olsun sana güzel dostum. AVM mi o? Ben mi yanlış gördüm? Yok. Yok. AVM yok ama Kar 98 falan var. Almayacağım bile hiç. Hiçbir şekilde almayacağım. Hızlı hızlı devam edeceğim. Loot'a gerek yok. 35 kill. Yok artık. Devam edeceğim. Belki 40 kill'e gider miyiz? 40 kill. One man squad. Yok artık. Daha neler.
I'm going mainstream.
Sadece bir ateş sesi duymak istiyorum şu an.
Yeah, I'm going
Heyecanlıyım. Cidden bugün heyecanlandım. Normalde 37 kill rekorum var diğer sezonlardan ama bu sezon 31'di galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
mainstream. Water, so I'm going
Ya da 32 idi galiba, tam hatırlamıyorum. Buralarda birileriyle karşılaşırsam muazzam derecede güzel olacak. Abi neredeler?
lot of haters. Tell me
Yerde yatan birilerini ölmek istemiyorum. O kadar gezdik. Neredeler bunlar?
flow like water, so I'm going mainstream.
Şurada bir enerji fulllemek istiyorum. Bir bak, gerçekten hayatım boyunca yerde yatan birisini öldüğüme hiç üzülmedim. Çok sinirlenmedim. Abi bu sefer cidden direkt ölürsem çok sinirlenirim. Cidden sinirlenirim. Çünkü 35 kill var. 40 kill gelebilir. Dünya rekoru olabilir. Bakalım. Aa, gördüm onu solda. O da beni gördü. Aa, bir tane daha var. Oradalar. Dikkatli olmam lazım. İki kişi geçtim orada. Ama sisten hiçbir şey gördüm onun birini. Yere yattığı halde aldım. Hayır hayır. Hayır. Nereye atıyorsun? Bagimi patlatıyor. Ama adamı göremiyorum ben. Çünkü çok sisli, puslu. Ah pus olmayacaktı. Ah puslu olmayacaktı. Ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Göremiyorum ki seni. Gördüm ateşinden. Evet, ateş izinden görebildik. Aldım bunu. İnanın görmeyerekten sıkıyorum yani, rastgele. Orada biri daha var, onların arkadaşı. 37 kill. Hay maşallah. Allah'a şükürler olsun. Bu sezonda rekorumuzu alt üst ettik diyebilirim. Aha. Aha gördüm. Mavi kaskından tanıdım. Wow. 38 kill. Wow. Abi yerde yatan biri denk gelmediği sürece ölmeyi çok düşünmüyorum. Sizler de dualarınız... Aha! Yerde yatıyormuş. Arap kardeşim benim. Şuraya zıplayıp gördüm. Zıplamanın yararını gördük. 39 kill. Ne demek ya? Biraz şımardım mı? Ne? Yok hayır. Şımarmak yok da sevinçliyim. Yani 39 kill. Biri mi yatıyor orada? Abi çok hareket ediyorum değil mi? Biraz yavaşlamam lazım. Şu an bana kızıyorsunuz belki. Abi acele etme. Yapma. <laughs> Abi sisli hava giderse işimiz iyi. Ama sis devam ederse işimiz bir hayli zor beyler. Beyler bayanlar. Hadi bakalım. Ben öyle hayal ediyorum. Oo, bomba attı biri. Eve bomba attı. Abi çok merak ediyorum ya, neredeler? Eve bomba attıysa evin o taraflarında bir yerde. Şu an sisli olmasa hava gayet iyiyim ama sisli hava ciddi anlamda beni ve beni zorluyor ama yerde yatan güzel kardeşlerimi zorlamıyor. Onlar için bu büyük avantaj. Sağ tarafa ve üstüme odaklı. Biraz daha üstüme bakacağım. Belki gelen vardır diyerekten. Çünkü arkalanmak istemiyorum. Oo! Arap kardeşim de burada yerde yatıyormuş. Büyük ihtimalle beni görünce ayağa kalktı. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Aman aman dostlarım, nerelere geldik? Bu nasıl oyundur? Yıllar sonra PUBG Mobile'de heyecanlanacak mısın diye sorsalardı hayır diye cevap verirdim. Ama cidden bu sefer heyecanlandım. Çok yukarılarda geziyorum yerde yatanları görmek için. Alan bana at hadi. Lütfen bir kere de alan bana at. İlk defa senden bir şey istiyorum. Sis yavaş yavaş uzaklaşıyorken evet, alanda bana attı. Sis de yavaştan gidiyor. Şuradan tekrar bir enerjimizi basalım. Evet, basalım. Gördüm onu. Bakın zıplamanın faydaları. İşte bu. Son bir kişi. Biri mi yerde mi yatıyor? İnşallah o da yerde yatıyordur. Gördüm onu da. O da yerde yatıyor. O da beni gördü ama ben onu daha öncesinde gördüm. O da yerde yatan bir arkadaşmış. One Man Squad'da bugün sizlerle, güzel dostlarımla birlikte toplamda 42 kill aldık. Babalar gibi rekoru kırdık. Beni destekleyen, bana değer veren herkese minnettarım. İyi ki varsınız, cansınız. Bunu söylemeyi çok sevmiyorum. Hatta hiç sevmiyorum. Beni YouTuber olarak görmeyin güzel kardeşlerim, benim güzel ailem. Ama YouTube'un kuralı, lütfen like atmayı, yorum atmayı ve hala abone değilsiniz, lütfen abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.